Hey, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltı eşliğinde yürüyüşe gidiyoruz. Bugün hava çok soğuk. Ölüyü koy, 3 gün sonra sağlam alırsın. Buzhane.
Gel.
Abiler bize jest yapmak için şelaleyi açtılar ha. Fışki. Fışki? Ne demekti lan aşkım?
Keşke.
Bok demek miydi?
Oh.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dışarıda kahvaltı yapmaya çıktık. Saat 9.30-10 gibi bir şey. Hatta 11 de olabilir. Kahvaltılıklarımızı hazırladık. Hava buz gibi. Şu an kocam donuyor <laughs> kamerayı tutarken. <laughs> Kamera titriyorsa <laughs> kocam titrediği içindir. Evet, bugün kahvaltı yapacağız böyle. Sağlıklı tariflerimizi aldık. Ve böyle hem yürüyüş yapalım hem hava alalım diye böyle soğuk yerlere geldik. Ama bugün hava çok soğuk. Ölüyü koy, 3 gün sonra sağlam alırsın. Buzhane. Sarımı bu arada kendim ördüm. İstiyorsanız onu da gösteririm yani. Evet, şimdi yürüyoruz bu güzel ortamda.
Havada.
<laughs> Bu güzel havada. Ay kıyamam köpeğe bak aşkım. Şimdi bu soğukta kıyamıyorum bunlara ya. Böyle görünce. İnşallah saldırmaz. <laughs> Kıyamam ya. Aha işte şurada göletimiz.
Doğru şimdi.
Biz buraya bir kere daha gelmiştik kardeşimle falan. Ama bayağı yürümüştük o zaman. Bebek arabası vardı ya, bize uzak geldi acaba.
Büyük ihtimalle.
Yazındı böyle. Uf, aşkım biraz kendine gel. Oy, korktum.
Nasıl kendine gel.
Üşüme yani ya. Sakin ol.
Yo, doğalım zaten.
Alana, ortama odaklan yani.
Abi çok soğuk be.
Ay çok soğuk be ya. Biz
Burada adım atacak yer olmazken şu an sadece ikimiz varız.
Tekirdağ.
Acaba neden?
İkimiz değiliz. Bak orada çardaklarda oturanlar var. Zaten böyle havaların hastasıyım yani. Böyle havalarda içime bir enerji doluyor. Ben yaz insanı değilim kardeşim. Kış insanıyım. Hatta böyle sonbahar falan. Böyle yağmurlar yağsın. Havalar kapalı olsun. Çantamızı göster.
Ponçik çantamız.
Evet. Tabii <clears throat> sağlıklı beslenmeye devam ki. Yulaflı tostumuzu yaptık. Soğumuş olabilir. Peynir koyduk. Geçen günden hazırladığım böyle Hindistan cevizi popkeklerim vardı. Onları koyduk. Şimdi gidelim. Güzel bir yer ayarlayalım kendimize. Aa, bugün pazar. Akşama bir balık yeriz.
Lan buradan gelecek lazım.
Hop diye telefon bir düşüyormuş.
Balık kalmamış aşkım lan. Koca koca balıklar vardı burada. Abiler bize jest yapmak için şelaleyi açtılar ha.
Bize özel arkadaşlar. Parasıyla açtırdım yani.
<laughs>
Verdik parayı açtırdım. Ekonominin gücü.
Gel aşkım. Şöyle bir fotoğraf. Şöyle bir video. <laughs> Hayatımızda ilk defa şey görmüş.
Fışkiye.
Fışkiye görmüştüm. Fışki. Fışki ne demekti lan aşkım?
Fışkiye.
Bu muydu? Gül.
Terbiyesiz.
<laughs> Tövbe.
Bir daha söylüyor.
Kendini ver.
Ay bu dans yapamazsın. Müzik koy.
Bir şey olmaz. Müzik koymam ben de. Hadi bir, iki, üç.
Abi.
Ökele gökele.
Gölge.
Ökele gökele. Ben o kadar yağmuru seviyorum falan dediysem de yağmur yağmaya başladı. Şimdi gidelim kameliyaya oturalım. Kamelya da değil yani bununla da aşkım. Sen kamelya dedin de. Çardak.
Çardak mı? Kamelya, kamelya.
Çardak, çardak. Allah'ın İzmirlisini anlar. Ay pardon. Manisa.
İzmir Mayıs'ta bir şey değişmez yani aynı şey.
Değişir. Mesela plaka bile değişir. Birisi 35, birisi 45.
34.
<laughs> Zort. <laughs> Zortladım. Ah. Neyse şu nereye gidelim aşkım? Şu kameraya gidelim mi?
Tamam şu ortadaki ne dedim işte. En sıcak orası gibi.
Aynen. Belki.
Ay yüzümden çekti.
Çimlere çiğneme be kardeşim. Nereden geldin sen? Bayırdağ.
Bayırdan gelmişim. Ben bura.
Şakşuka. Yanaklarımı allık sürdüm. Bana gelmiş diyor ki yanaklarım dolmuş. Erkeklerin makyaj hakkında minimum anlayış.
Ay <laughs> çok sıcak.
Lütfen bu videoyu beğenin, yorum atın. <laughs> Abone olun. Bu soğukta geldik buralara.
Ya sen soğuk havayı seversin aşkım.
Şöyle severim. Hala severim.
Evet.
Pişman değilim. Tostumuz yulaflı fümeli, hindi fümeli. Soğuktan unuttuk da.
Nice.
Al bakalım.
Sen benim içinde mi yesen ne yapsan?
Peynirimiz şöyle. Peynirimiz. Bu da muzlu Hindistan cevizli tatlı. <laughs> Dedim ki saçımı dedim açarım dedim. Oh dedim örmüşüm dedim ne güzel. <laughs>
Evet aşkım.
Al aşkım büyük olan senin.
Oo sıcak ama ha.
Hala sıcak ha. <laughs> Ya bu tost da var ya, çok ön yargılıydım. Aşırı güzel oluyor ya. Ve aşırı doyurucu. Bak sen burada üşüyor üşüyorsun diyorsun, dedeler yürüyüş yapıyor. Babamın bir lafı vardır. Sizin kanınız donmuş. Ay soğuk. Peynir de ya, boşuna koymuş olmayayım ya.
Nedir aşkım?
Aç kocaman ağzını. Aç bakalım aşkım. Bu benim bebeğime. Akşam da bugün pazar.
Evet. Klasik balık ekmek.
Akşam dediğim bugün giderken alacağız, yiyeceğiz. Geçen hafta biz her pazar bir tane balık ekmekçi aldık. Anne, kedi geldi. Gel. Al, hindi mi? Biz her pazar balık yeriz bir tane abiden. Geçen hafta yoktu, ben yiyemedim. Gel. Gel bakalım buraya. Gel. Al al hadi, yormayayım seni, al. Masaya çıkartacaktım da neyse. Ay. <laughs> Ama elimi ısırma ha. Vallahi dişi değilsindir inşallah.
Evdekiler kokusunu almasın da.
<laughs>
Benim su almış mıydın?
Hayır. Ne olsun. Boğazında mı kaldı? Peynir ye, yumuşatır. Gel. Kıyamam ya. Çok üzülüyorum böyle. İnsan kedi sahibi olunca daha çok üzülüyor değil mi aşkım ya? Anneciğim. Dişi değilsindir inşallah. Yüz tipine bakılınca dişi görünüyor ama.
Siz zaten. O da kokunu almasın bizden.
Vallahi
Daha kızgınlıkla kediceceğiz. Oha.
hindi fümelerim gitti. Al yarısını da sen ye yarısını ya. İki tane yap dedin çünkü bana. Buz buz. Buzhane. Geçti mi bazı?
Hı hı.
Ne oldu?
Donuyordu ama. <laughs> Bir şey diyemiyordu. Kalkıp gideceğiz zaten şimdi. Güzel olmuş mu tostum?
10 numara.
Değil mi? İlk başta yemiyordun ama.
Yani diyette olmadığım halde yiyorsam güzel.
Bu da bizim muz, Hindistan cevizi, üstüne bitter çikolata eritilmiş.
Olmadığım halde.
Dolaba koyuyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bunu şimdi yememin sebebi bu artık bozulacak gibi. Atmaktansa yemeyi tercih ediyorum. Hadi de yağmur hızlanmadan gidelim.
Şuna yer mi biraz da?
Bu kaşar. Verdim ki hepsini. Ver bakayım yulaf.
Yulaf yer mi? Yer aşkım, kedi acıkmış soğuktan ha yesin. Ver şundan bana. Hepsini verme, ben de yiyeyim. Kaşar var ondan dolayı. Kedi sahibi olan var mı aranızda?
Aynen. Varsa yazın. Mesela bizim iki tane kedimiz var. Birisi 1,5 yaşında değil mi aşkım? 2023'ün Ekim'inde mi almıştık? Ekim ayıydı.
24'te aldık aşkım.
23.
24. 23'te aldık, evet tamam.
Evlendiğimizde aldık. 23. Eylül doğumlu ama. Ondan sonra adı Hodor. Hodor da Game of Thrones muydu aşkım? Yok, Ivor'ın olduğu şey ya.
Hayır. Yo. Game of Thrones'ta oyuncu işte.
Ivor'ın olduğu aşkım.
Hayır. Hodor Hodor diye bağırıyor Game of Thrones'ta onda. Game of Thrones arkadaşlar, boş verin. Bilgi fazla.
Aşkım o kemik
Kemiksiz hayır var ama Hodor da o başka biri.
o sakat olan adam Ivor'ın kardeşi değil mi?
Aşkım sen başka şeyle karıştırıyorsun. Şu an Vikinglerle karıştırıyorsun.
Yani Game of Thrones'u sevmediğim için, ben izledim ama hiçbir şekilde beğenmediğim için ona dair her şeyi unutmuşum, pardon. Orada Hodor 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 diyordu. Biraz bizimkisi de böyle iri yarı böyle tüylü bir şey. Biz de dedik bunun adı Hodor olsun. İlk başta Hodor geldiği zaman aşkım bebeğim bir tanem diyordu ki şey neydi ne?
Barlas.
Barlas. Barlas olsun. Barlas ne ya? Bebeğime koymam ben o ismi be. Sonra 3-5 ay öncesinde Casper geldi. Hodor çok yalnız kalıyordu. Biz eşimin ailesi Manisa'da oturuyor. Manisa'ya gittiğimizde falan evde kamera var. Böyle izliyordum onu, böyle tek başına yatıyor, kalkıyor, geziyor, miyavlıyor. Çok üzülüyordum.
Şapkayı ters takmamış mi? Tamam.
<laughs> Dedim bir arkadaş olsun dedik. Sonra Casper aldık. O da beyaz olduğu için.
Bir tane kardeşimin kocası söyledi onda Oğuzhan.
Evet.
<laughs> Dedi bunun adı Casper olsun. O da öyle Casper kaldı. İki tane kedimiz var yani.
Belki ikisinin de evde kalma sebebi benim olmam.
Evet. İlk başta Hodor geldiği zaman kardeşimin de kedisi var. Onlar böyle bir şeye gitmişlerdi, şehir dışına. Bana bırakmışlardı ilk başta. İki tane kedi var evde. Tuvaletlerini ben balkona koymuştum. Her gün ama siliyorum, süpürüyorum evi falan. Ben ilk başta çok alma meraklısı değildim kedi. Ondan sonra siliyorum falan böyle sirkeli sularla yani. Kedilere zararlı ya çamaşır suyu falan, deterjan. Ben de sirkeli sularla siliyorum. Balkondan dışkılarının işte o tuvaletin kokusu eve geliyormuş.
Kokusu.
Ben yanlış yere koymuşum. Babam eve geliyordu. Burası kedi şey kokuyor. Tuvalet kokuyor deyip benim moralimi bozuyordu. Sonra ben dedim verelim gitsin başka yere verelim. Ben bununla uğraşamam falan filan. Öyle böyle derken
Ben dedim ki dayan aşkım bekle.
evet, bağımlısı olduk şimdi.
Kokmaz.
Koşa koşa eve gidiyordum işteyken.
Şimdi ikincisi geldi. İkincisinde ne oldu aşkım?
İkincisi ya bu nasıl bir şey biliyor musunuz? İlk çocuğu doğurursunuz. Ondan sonra büyür. 2-3 yaşına gelir. Tekrardan çocuk doğurursunuz ve o küçüklükle haliyle tekrar şey yaparsınız ya böyle. Uğraşırsınız ya, aynı onun gibiydi. Bizimkisi annesinden çok erken ayrılmıştı. Böyle daha tuvaletinin üstünü örtmeyi bilmiyordu. Götünü yalamayı bilmiyordu. Kakası kalıyordu. Ayağına yapışıyordu. Ben sürekli onu yıkıyordum, ediyordum falan. Artık burama gelmişti yani. Halılara malılara falan siliyordu direkt götünü. Ondan <laughs> sonra
Parazit var sanmıştık da tabii ondan değil.
aynen veterinere götürmüştük falan.
Islak olduğu için.
Ama meğersem beyefendinin tuvaletinde götünü temizleme tarzı öyleymiş. <laughs> Götünü halıya silmek. Ama şimdi ikisi de bir ben dedim verelim dedim gitsin dedim, istemiyorum.
Arkadaşına verdi hatta bir gün.
Aa, bir gün değil bir hafta.
Evet.
Bir hafta arkadaşıma verdim.
Ya,
Dedim büyüsün etsin. Belki o zaman öğrenir gelir falan.
tabii bizim ağlamamız kediyi verince.
Aynen.
<laughs>
Verir vermez şey. Benim bir de kedim erkek Hodor. O Casper gelene kadar hiçbir şekilde kızgınlık belirtisi yoktu. Gayet normaldi. Casper geldikten sonra bir bağırmalar, bir çağırmalar. Çok değişik hareketler yapıyordu. Şimdi de hala öyle de şimdi iyi ama oynuyorlar, ediyorlar birlikte. Casper kıskanç birazcık. Ne oldu?
Kız. Yok ki başka parça var bir tek.
Başka bir şey yok ki aşkım.
Vallahi yiyeceğim bir tek yerinde de. Yemiş mi hepsini?
Yedi yedi.
Oo.
Kıyamam sana. Peynir falan veremem, zararlı. Kusuruma bakma. Kediden bahsederken de kedi, kedi gelmesi. Alo.
Tatlı ama.
Alo.
Tam o doğru göre. Lan.
<laughs> Ama yok ki.
Hayır, peynir verme.
Yok yok yok.
Hayır, peynir yok ya, zararlı.
Aşkım boş ver, yazık hayvana bir şey olur.
Aynen doğru.
Islamasın üstüme vallahi yakar.
Hayır, peynir zararlı.
Hadi kız. Şaziment.
<laughs> Şazimet. Kapat kapat. Neyse biz yavaştan yol alalım.
Seveceğim şey çıktı lan.
Bunları şey koysana aşkım.
Lan lan. Oğlum dışarıda nasıl bu kadar temiz olabiliyorsun, çok merak ediyorum.
Kediler temiz hayvanlar. Vallahi dişi ha.
Dişi aşkım zaten belli.
Evet.
Kafasından belli.
Bazı erkekler de şey oluyor ya. Fazla rüzgarlı.
Seviyorum böyle havaları. Bayılıyorum.
Bayılıyorum, hala bayılıyorum. <laughs> Hala bayılıyorum. Ne var?
Çok güzel.
Aşkım dalga geçme bak. Allah. Arkadaşlar aranızda gerçekten güzel mi? Biraz elim cebime koyayım. Arkadaşlar aranızda gerçekten yani yazın ya da kışın havayı seven var mı? Yazı seviyorum diyen yazı yazsın. Yazsın, yaz yazsın. Yazı yazsın. Kışı seviyorum <laughs> Kışı seviyorum ya da.
Yazı yazın.
Yorum atsın kardeşim. Allah Allah.
Kim böyle bu havayı sevmez?
<laughs> Kocam. Ben de yazı sevmiyorum. Nefret ediyorum yazdan.
Çünkü sen Ege'de yaşamamışsın.
Ne alaka, burası çok mu soğuk oluyor? Ay şey sıcak olmuyor mu? Oluyor.
Oluyor evet de.
Yerlerde yatıyorduk. <laughs> Allah Allah. Yazı göreceğiz. Bakalım neler oluyor. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atın, beğenin. Bu mecrada yeniyim. Bana biraz destek olun. Kocamla ben. Böyle.
Baş başa.
Evet.
A few moments later.
<laughs> Yanaktan. <laughs> Videoyu sonlandırmayı unutmuşum. Bir sonraki vlog gününde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.